Selam arkadaşlar, ben geldim. Bugün sizlerle beraber kitap kargoları açacağız. Kendi yapmış olduğum bir alışveriş vardı. Bir de P R kutusu ya da yayın evi hediyesi diyebilirim. Onu sonra konuşuruz. Bir de o var. Şimdi ikisini de açacağım. İki büyük kutum var. Çok heyecanlıyım. Ee, geçen günlerde tam adresten bir e, alışveriş yaptım. Reklam değil ama yine de göstereyim. Buraya reklam olmasa bile reklam yazmak zorundayım. Büşra Bookstagram'ında çok güzel bir kitap yorumlamıştı. O kadar heyecanlı bir şekilde yorumlamış ki çok merak ettim. Yani gerçekten dedim ki E, alayım mı kitabı? Sonra girdim işte kitabı araştırıyordum sitelerde. yüzde elli indirimde gördüm. Dedim alayım, kapayım bari. Büşra'ya da sordum, kesinlikle al dedi. Hiç aklımda olmayan bir seriydi. Bu arada serinin adını bilmiyorum. Ee, maalesef serinin adını bilmiyorum. Ee, bu arada hayatımda ilk defa tam adresten alışveriş yaptım. Aa, bakın kitapları böyle tekrardan kutu içine koymuşlar. Güzelce kutulamışlar da bunu böyle yapsam çıkar mı? yüzde elli indirimde görünce kitaplarda sürekli zamlanıyor. Belki seriyi çok severim diye beş kitabı birden aldım. Bu Martı yayınlarından çıkan serinin tam adını bilmiyorum ama galiba Sana Bağımlı serisi diyebiliriz. beş kitaptan oluşuyordu. Goodreads'te de böyle bakındım. Ee, bu iki kitabı diye biliyorum, Sana Bağımlı. Ee, Sana Hala Bağımlı, Senden Ayrı ve Sera Çiçeği var. Bir de galiba bunların hepsi aynı karakterleri anlatmıyor. Başka e, karakterleri de anlatıyor. O şekilde değişiyor. E, romantik, e, birazcık smartmış galiba. E, sahte sevgililik falan onlar var. Kitaplara sadece Goodreads'te baktım. Goodreads puanları çok yüksekti. Şurada birkaçının konusunu anlattı. Ee, büyük bir heyecanla aldım ama ne biliyorsun diye sor. Hala hiçbir şey bilmiyorum <laughs> kitaplar hakkında. Bu arada puntoları çok büyükmüş. Ben bu kitapları beş yüz sayfa görünce e, dedim ki kesin e, puntoları da küçük, çok şey kitaplar olacak ama puntoları kocaman. E, o yüzden böyle hemen hızlıca okuyup bitirebileceğim kitaplara benziyor. Bu güzel seriye Ocak ayında başlamayı düşünüyorum ama hiç riske girmeyip direkt e, Şubat'ta da okuyabilirim, bilmiyorum. Ama böyle bir kenarda kalsın. E, eğer Ocak ayında okursam zaten Ocak ayında okuduklarım videosunda paylaşmış olurum. Hepsini de Büşra'ya güvenerek aldım. Ee, inşallah <laughs> hayal kırıklığı yaşamam. İnşallah beğenirim. Bu arada iki tane Büşra var arkadaşım. Ona da sordum. Ee, onu tanıyorsunuzdur belki, Betül Büşra olan. Ee, o da çok beğendiğini söyledi. Yani inşallah güzeldir, bilemiyorum. Burada Indigo kitaptan gelen bir kargomuz var. Benim Indigo kitaptan okumak istediğim bazı kitaplar vardı. Onları isterken birkaç kitap daha istedim. Ve böyle kocaman bir kargo ulaşmış oldu bana. Şöyle açalım hemen. Yurt dışına çevrilmesini istediğim çok popüler bir kitap vardı. Zehirde Demlenen Büyü diye çevrildi bizde. E, Indigo'ya yazmıştım hani çevirir misiniz, bakar mısınız, hakları duruyor mu falan filan diye.
Pat diye çevirdiler. Ve karşınızda Indigo kitaptan çıkan Zehirde Demlenen Büyü. Bu çıkalı bayağı oldu. Ben geçen sene Kasım'dan beri fuarlarda falan bu kitabı almak istiyorum ama hani taşımak istemiyordum. Sürekli eve gelir falan diye düşünüyordum. Anca geldi. Anca geldi. Çok merak ediyorum. Müthiş bir kitap gibi gözüküyor. Şöyle size şömizini falan da göstereyim. Ciltli bir kitap. Yurt dışında çok popüler. Belki görmüşsünüzdür. Kapakları da çok ilgimi çekmişti o dönemde. Merak ediyorum. Bir an önce okumak istiyorum. İnşallah ikincisi de yakın zamanda çıkar bir seri. Bunu okuyacağım. Çok çok heyecanlıyım sonunda e, ellerimde. Diğer gelen kitaplarım ise Asel. Yazarını tanıyorsunuzdur belki. Ben tanıyorum. Sena Nur Işık diye çok tatlı bir kız. <laughs> Asel'in özel bölümleri çıktı biliyorsunuz. Karton kapağı da çıktı, ciltli de çıktı. Yani bundan sonraki basılacak tüm Asel'ler özel bölümleriyle basılacak. Sonuna iki tane bölüm ekledim ama bu baskıya girmeden önce o iki bölümü zaten ben Wattpad'e yüklemiştim. Wattpad'den kitabı önceden alanlar ücretsiz bir şekilde o iki bölümü okuyabilirler. Bunun dışında da bundan sonra alacak herkese sonunda özel bölümleri de olacak. beş yıl önce yaşananları ve beş yıl sonrasını anlatıyor. Yani finalden sonra keşke bir bölüm daha okusaydık da ne yaptıklarını görseydik diyenler için beş yıl sonrasını Deniz'in ve Ener'in bakış açısından yazdım. Ben de ciltlileri yoktu. Ciltli sonradan çıktı. Kartonu vardı sadece. Hani ciltlileri de bende olsun diye Indigo kitaptan istedim. Onlar da sağ olsun göndermişler. Belki çekiliş falan yaparım. Instagram'da bol bol Asel ve Yıldızların Laneti vermeye çalışıyorum. O yüzden ben de birazcık bulunsun dedim. Indigo kitaptan istediğim diğer kitaplar ise Filiz Puluç'un Ateş serisi. Ateş ilk kitabı bende vardı. Ee, ama ben böyle üçlü ciltli kutulu set istemiştim. Onu göndermişler. E, Ateş'i okumayı düşünüyorum Filiz'in kitapları. Bazı insanlar böyle yaşar bir de var bende. Ee, İnşallah en yakın zamanda okuyabilirim. Aşırı tatlı, çok güzel, romantik bir hikaye diyorlar. Ee, baş karakterimiz de tam bir İstanbul beyefendisiymiş. Çok merak ediyorum. Ee, Ateş, Yanmak birinci kitap. Müthiş bir kapak. Ee, Ateş, Ulaşmak, Ulaş. Ana karakter Ulaş'tan. Ee, Ateş, Kavuşmak. Bu da çok güzel. Son kitapta bayağı kalın. E, Ateş serisini dediğim gibi onu da tamamlamak istiyordum. Indigo'ya yazdım, dedim ki benim biricik Filiz'imin kitaplarını bana gönderir misiniz? Tabii ki de gönderdiler. E, burada da bir Asel var. Bir de Asel çıktı. E, kardeş kitaplar. İkisi de yanıyor farkındaysanız. Kapakları. Hepsinde zaten ateş yanıyor. Ateş de Asel de yanıyor. Evet, kitaplığıma çok güzel kitaplar eklendi. Yarısı benim, yarısı Filiz'in olsa da Zehirde Demlenen Büyü'yü çok merak ediyordum. Bir de kendim dediğim gibi bu seriyi aldım. Serinin ismine Goodreads'ten baktım. Bağımlı serisiymiş. Ee, o yüzden içimde rahatladı. Zaten sana bağımlı serisi mi falan diyordum. Ee, bağımlı serisi çıktı. Bu seriyi de okuduğumda detaylı bir şekilde hangi kitap ne kitabı, hangisi birinci kitap, Bahsedeceğim sizlere, hiç merak etme. Kitap alışverişim ve P R gönderisi bu kadardı. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yeni videolarda görüşmek üzere. İki tane daha kutum var. Onu da başka bir videoda açmayı düşünüyorum. Yine bir kitap alışverişi yaptım. Bir de böyle yayın evi bir şey göndermiş. Onları da beraber açacağım. Bu aralar böyle bol bol kutu açmalı video gelecek. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.